Merhabalar, ben Bayındır Hastanesi Söğütözü Şubesi'nde anne sütü ve emzirme eğitim hemşiresi olarak çalışmaktayım. Adım Nezahat Kuyumcu. Bugün sizlere anne sütü ve emzirmede emzirme tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle anne sütüyle beslenme en sağlıklı ve en doğal yöntemdir. Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF doğan her bebeğin ilk 6 ay sadece anne sütü, 6 aydan 2 yaş ve ötesine kadar da anne tamamlayıcı gıdalarla birlikte anne sütüne devam etmesini önermektedir. Emzirmek hem anne hem bebek sağlığının sürdürülmesinde, yeni doğan bebeğin beslenmesinin sağlanmasında, bağışıklık sisteminin korunmasında bilimsel olarak da emzirmenin faydaları kanıtlanmıştır. Emzirme tekniklerine gelirsek, emzirme tekniklerinde doğru emzirme, emmenin sürekliliğini ve etkin olduğunu sağlar. Doğru emzirme, doğru pozisyon nedir bebekleri emzirirken? Bebeği düz bir hat üzerinde olmalı. Yani başı ve vücudu aynı doğrultuda olmalı. Anneye yakın olmalı emzirirken. Bebeğin burnu meme hizasında ve yüzü memeye dönük olmalıdır. Bebeğin omuzları, başı ve popodan da desteklenmesi gerekiyor. Emzirmeyi şimdi görsel olarak göstermek istiyorum. Şu şekilde tuttuğumuzda hem memeye yakın, başından ve poposundan, omuzlarından desteklenmiş şekilde bebeğimizi tutuyoruz. Burada ayrıca bebeğin pozisyonundan çok annenin pozisyonu da çok önemlidir. Anne rahat ve konforlu bir pozisyonda olmalı ki emzirme daha keyifli hale gelsin. Annenin sırtı mutlaka dik olup yastıkla arkadan desteklenmesi gerekiyor. Gerekirse kollarının altına da yastıkla destek alabilir. Bu emzirme ilk zamanlarda periyot olarak uzundur. Her ne kadar annenin pozisyonu uygun olursa emzirme de o kadar keyifli hale gelir. Bebeğin memeye doğru yerleşmesinde görebileceğimiz şeyler nelerdir? Bunlar memeye baktığımızda bebeğin ağzının açık ve geniş olduğunu, alt dudağının aşağıya doğru kıvrık olduğunu, burnunun ve çenesinin memeye değdiğini, bebek emerken yanaklarının dolgun ve yuvarlak olduğunu ve bebeğin sütü emiş yutuş seslerini duyabiliriz. Emzirme pozisyonlarında bebeğinizi her pozisyonda emzirebilirsiniz. Bu emzirmelerden birincisi, pozisyonlardan birincisi kucaklama pozisyonudur. Çok sık kullanılır. Annelerin en rahat ettiği pozisyondur. Burada bebeği emzirdiğiniz taraftaki kolunuzla bebeği kavrayıp emzirtiyorsunuz. Ters kucaklama, Ters kucaklamada emzirdiğiniz göğsün diğer ters koluyla bebeği kavrayıp memeyi emzirtebilirsiniz. Bu genellikle prematüre bebeklerde, memeyi kavrama problemi olan bebeklerde kullanılan bir yöntemdir. Koltuk altı pozisyonunda bebeğin başı göğsünüzün üzerine gelecek şekilde, ayaklarını ve sırtı da sizin sırtınıza gelecek şekilde yerleştirdiğinizde verdiğimiz bir pozisyondur. Bu pozisyon genellikle ikiz bebeklerde, iri göğüslü annelerde, yine kavrama ya da göğüs ucu problemi olan annelerde kullanılan bir pozisyondur. Yatarak emzirme pozisyonunda sezeryanlarda, problemli doğum sonralarında annenin oturma problemi olduğunda uygulanan bir pozisyondur. Bu pozisyonda sadece bebeğin yüzü ve vücudu anneye dönük olmalıdır. Emzirmeye başlama, bebeği emzirmeye ilk verirken göğüs ucuna bir miktar süt sıkınız. Süt göğüs ucu ıslaklığını sağladıktan sonra bebeğin dudaklarına değdirin. Bebek sütün kokusunu ve tadını aldığında kendiliğinden ağzını açacaktır ve arama refleksi yaptığında, ağzını kocaman açtığında sizler de hızlıca ve yumuşak bir şekilde göğüs ucunuzu hemen bebeğin ağzına yerleştirin. Bebek emerken ilk haftalarda biraz gerginlik hissedebilirsiniz göğüslerde. Bu normaldir. Fakat acı ve ağrı hissediyorsanız hemen emzirmeyi sonlandırın ve tekrar memeye verin. Memeden çekerken bebeği meme ucunu çekerek çıkarmayın. Ağzının kenarından küçük parmağınızla damaklarının arasına giriniz ve bebeğin kendiliğinden memeyi bırakmasını bekleyiniz ve tekrar aynı işlemi vermek için yapınız. Burada en önemli şey annenin kendine güvenmesi çok önemlidir. Bebeğini emzireceğini düşünmesi ve bunu başarabileceğine inanmasıyla başlar emzirme. O yüzden emzirme doğumdan önce eğitim, anne sütü ve emzirme eğitimi doğum sırasında, doğum sonrası hem teorik hem uygulamalı olarak destek alan anneler bu konuda daha başarılı oluyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.